Selamlar, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün işten çok geç çıktım. Saat 7.30 gibi evdeydim. Sabahta 9'da dersim başladı. Birazcık yorulmuşum. Hatta bir 10 dakika kestirmişim diyebilirim. Dün akşam videoyu kapattıktan sonra yemek yapma fırsatım olmadı. Dün diyeyim daha doğrusu. Sonra bayağı bir dinlendim falan. Nilhan'la Hakan dışarı çıkmıştı. Sonra dedim ki Reyhan kalk, yarın çok geç geleceksin. Aç aç duramazsın. Bir de diyette olduğum için. Normalde olsa dışarıdan söyleyip hemen geçerdim ama bu sefer öyle olmadı. Neyse kalktım, bir tarhana çorbası yaptım. Sonra fasulye ıslatmıştım, onları düdüklüye attım. Sonrasında bir pirinç ıslattım pilav için falan filan derken ben bir baktım 3 çeşit yemek çıkarttım. Sonra dün ben hiç yemek yemedim diyebilirim. Bir açlık geldi böyle. Çayın yanına da bisküvili pasta yaptım. Böyle pudingli bisküvi hafif olur diye. Ondan da şöyle küçücük bir dilim yedim. Nefsimi körledim. Dediğim gibi az az yiyorum ama her şeyi yemeye çalışıyorum, öyle söyleyeyim. Neyse şu an canım ne istiyor? Neden mutfaktayım? Bugün de gelince yemeğimi yedim falan filan. Sadece bulaşıkları lavabonun içinde kaldı. Daha onları toplamadım. Bu arada temizlik yapalı 4. gününe ev hala pırıl pırıl. Her yer kirlendikçe robotu gönderip süpürttürüp geri getirtiyorum. Ve asla ortada dağınık bırakmamaya çalışıyorum. Böyle olunca da insan çok huzurlu oluyormuş. Evi hep temiz tutma çabam oldu yani. Şimdi şöyle sütümü aldım geldim. Ondan sonra Nescafe içemiyorum madem dedim. Bu saatte filtre kahve içersem de gece uyuyamam. O yüzden dedim ki şöyle kendime bir kapsül kahve yapayım. Şimdi onu yapalım. Ondan sonra artık ne yaparsak. Aa. <laughs> Şunun güzelliğine bakar mısınız? <laughs> Çok güzel görünüyor. Şu kısım köpük, şu kısım da kahveli kısım. Madem süt tozu kullanamıyoruz, o zaman böyle süt içeriz, ne yapalım? Şimdi dediğim gibi filtre kahve içsem o da gece gece uykumu kaçırabilir. O yüzden yalnız ben kahvelerimi, çaylarımı falan soğutarak içiyorum. Böyle bir huy kaldı bende. Şimdi bulaşıkları yerleştireyim. O dağınığı da bir toplamış olayım. Zaten çok fazla bulaşık yok. 2 tabak, bir tava falan filan var. Onu da halledelim. Ondan sonra kahve keyfine geçeyim. Bu arada ben çok fazla kimyasal Kullanmamak adına böyle tuvaletleri, banyoları ya da buradaki lavaboyu çok fazla ovmuyorum. Bir ara çok abartmıştım bu durumu. Ama şimdi böyle 2-3 günde bir, 3-4 günde bir ya da böyle kirli gördükçe ovuyorum. Bunu da ovalım beraber. Bu arada dün hepinizden şey rica etmiştim. Abonelikten çıkıp tekrar girmenizi. Gerçekten işe yaradı. İnanır mısınız? 2 hafta boyunca işte 7697 atıyorum, öyle bir şeydi zaten, ezberledim. Bir bakıyorum 7690'a düşmüş 7 kişi birden. Sonra yine tekrar yükseliyor, tekrar düşüyor falan filan. Dün artık dedim ki son çare, sanki bir kere daha başıma gelmişti. Reyhan dedim şey yap, söyle bir belki düzelir. 7700'ü gördük galiba sonunda. Teşekkür ederim bu arada. Yani destekleriniz için çok mutlu oldum. Bu arada videoların terapi gibi diyenler var. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Siz de bana öyle geliyorsunuz. Siz videolarımı beğendikçe ben de böyle daha çok motive olup daha çok çekesim geliyor. Bakın mesela işim yokken kendime bazen böyle iş uyduruyorum. Bazen de diyorum ki iyi ki YouTube var. Yoksa kalkıp herhalde hiçbir şey yapasım gelmezmiş. Böyle anlık işlerimi yapmama vesile oluyorsunuz, öyle söyleyeyim. Bazen biliyorsunuz salıyorum. Yani evimde ne varsa zaten onu gösteriyorum size. Farklı bir şey görmüyorsunuz. Tabii dediğim gibi dışarıda çekmeyi sevmediğim için dışarıdaki hallerimi bilmiyorsunuz ama geneli de böyle. Bu arada kahveyi soğuk severim dedim de o kadar da soğuk sevmem. Buz gibi oldu galiba. Tamamdır. Burası da temizlenmiş oldu. Haftalık temizliğimizi yaptık mutfakta. Şunları kaldıracağım ama çok üşeniyorum. Şu an yapmayacağım. İlhan da Dubai çikolatası diye tutturdu. Babası da almış bugün. Şimdi buzdolabına koymuşlar. Ben çikolatayı asla buzdolabına koymam. Neyse belki tadına bakarım, bilmiyorum. Şu an bir yorum yapmayayım. Şimdi kahvemi içeceğim. İlhan için de bu birazcık ısınsın. Çünkü çikolata tadını buzdolabına kaybediyor. Ondan sonra ben de kahvemi içeyim. Belki yine çayın yanına o yaptığım çilekli pudingden yerim, bilmiyorum. Gerçi bu akşam da iyi yedim. İyi yedim dediğimde fasulye ama pilav üstüne kuru fasulye yedim. Onu da birazcık fazla koymuşum. Midem bayağı küçülmüş yani, az koymuşum da bana fazla geliyor. Velhasıl <coughs> tepeleme doluyum. Biraz önce de böyle 10 dakikalık bir uyuklama modu olunca bayağı bir zor geldi. Neyse şimdi dediğim gibi şu kahveyi bir içeyim. Şöyle keyfimi yapayım. Sonra belki cilt bakımı falan yaparız. Ben bu arada çünkü aksatmadan her akşam cilt bakımlarımı yapıyorum. Belki bugün size de gösteririm kullandıklarımı.
Yani size de fikir olmuş olur. Böyle merakınız varsa vesaire. Cildim şu aralar çok iyi maşallah diyeyim ama şu kısımlarımda sivilce çıkmaya devam ediyor ve leke bırakmaya devam ediyor. Ben tam o lekeleri geçiriyorum. Tekrar oradan sivilce patlıyor, çıkıyor. Tekrar eski haline dönüyor. Yani geçmiyor diye düşünmeyin. Yaptığım bakımlar sayesinde geçiyor. Ama Allah'tan yüzümün diğer yerlerinde öyle bir sıkıntım yok. Zaten kullandığım ürünleri geneliniz biliyor. Bu arada sipariş verdim yine birkaç serum falan filan. Onları da size gelince göstereyim.
Kahve o kadar iyi geldi ki size anlatamam. Yani bu kadar iyi gelebilirdi. Özlemişim de. Şekersiz falan içiyorum zaten. Sütlü oluşu işte avantaj. Onun dışında da bir şey yok. Bugün banyo günüm aslında. Yani duş almam lazım. Normalde sabahları da alabilirim çünkü yarın geç gideceğim. Yetiştiremem diye bazen uyuyup kalıyorum dinlenmek için. Böyle geç kalkıyorum. O yüzden akşamdan yapıp yatıyorum. Akşamdan yapıp yatınca da şu sorunum oluyor. Saçlarım böyle keçe gibi oluyor. Çünkü tam kurutamıyorum ya da yatınca o nemlilikle tekrar izi çıkıyor falan. Bugün yüzüme fondöten falan sürmemiştim, öyle hatırlıyorum. Umarım doğru hatırlıyorumdur. Neyse. Varsa da yok gibi görünüyor şu anda. Göz makyajı yapmıştım. Şöyle bir toniğim vardı. Bu da bitmek üzere. Bunu bitirelim. Cildime bir temizleyeyim. Bu da bitti. Bu arada size büyük bir bitenler videosu çekmeyi planlıyorum. Yani bir sürü şey biriktirdim. Daha da bitmeye devam ediyor. Bu arada galiba bir şey sürmemişim. Sadece kir çıkıyor. Galiba L'Oreal'in bir toniği var. O daha güzel. Bunu bana arkadaşım vermişti geçen sene. Onun yüzüne işte iyi gelmemiş. Bana da ne iyi geldi diyebilirim ne de kötü geldi diyebilirim. Bunu kullandım, bitirdim işte. Şimdi diğerine geçeceğim. Benim kendi kullandığımı. Diyorum ya şu lekelerden bıktım, yıldım yani anlayacağınız. Bir de oynayınca daha çok leke oluyor. Neyse. Ay aslında ojelerimi de yenilemem lazım. Böyle uçları çıkmaya başlayınca acayip rahatsız oluyorum. Bu arada ben tırnaklarımı fark ettiniz mi bilmiyorum ama oval törpülüyorum. Normalde hep kare kullanıyordum. İlk defa böyle kullanıyorum. Bir değişik geliyor. Evet. Yüzümüzü de temizlemiş olduk. Şöyle bir serum var elimde. Netledi mi?
Hah, güzel oldu şu an. Bunu da böyle aklıma geldikçe kullanıyorum. Bu da zaten yine bitmek üzere. Çok fazla kullanmadığım için. Bu da durulanan bir serum. Böyle kokusu o kadar kötü ki size anlatamam. Kötü bir ilaç gibi kokuyor. Yalnız bundan sonra da cilt bayağı kendini yeniliyor. O güzelliği var. Bunu haftada herhalde 2 kez kullanmamız gerekiyor yanlış bilmiyorsam. Yani bayağı etkili bir şey ki demek ondan ötürü. Bu arada duşa girmeden önce yapıyorum ki duştan sonra böyle şeyler yapmayı hiç sevmiyorum. Oo, gözümün altına değdirmemem gerekiyordu, gitti. Evet, bunu 10 dakika bekletip sonrasında yıkayacağım. Şöyle şuralara da sürelim. Mis gibi olduk. Şimdi Hakan geldi. Ondan sonra ben yüzümdeki serumu yıkadım. Böyle ilk başta çok fazla yakıyor. Sonrasında da böyle kadife gibi oluyor insanın cildi. Dediğim gibi kokusu ayrı bir facia. Anlatamam yani. Hiç hoş bir kokusu yok. Şimdi yüzüme başka serum, krem vesaire sürmeyeceğim. Çünkü onun sebebi de duşa girmiş, yani girecek olmam. Bir de arkadaşlar ben şöyle şu markanın bir şeyini almıştım. Biberiye suyunu. Bir tane daha kullanmıştım. Ben bunu ne zaman kafama sıksam, daha önce de söylemiştim, saç diplerim çok kaşınıyor. O yüzden böyle duştan önce sıkıp bekleteceğim. Bu arada saçlarımı aslında boyamak hiç istemiyorum. Yani siyah bana evet yakışıyor, güzel ama her boyadığımda da ilk zamanlar çok bakımlı oluyor. Sonradan da uçları çatır çutur böyle kırılıyor. O yüzden diyorum ki boyamasam mı? Ama beyazlarım çıkınca da kendimi çok kötü hissediyorum. Bir de o var. Ne yapacağım bilmiyorum yani anlayacağınız. Daha yeni boyamıştım yılbaşından önce. O yüzden daha çıkmışlar da çıkmamışlar diyeyim. Yani şöyle hafif hafif varlar. Böyle siyah rengi de ben de seviyorum. Ama sanki beni de çok sert gösteriyormuş gibi geliyor. O yüzden karar veremiyorum. Dün dedim ki acaba saçlarımı böyle bembeyaz mı yapsam? Tabii öyle de olmaz büyük ihtimal, benim saçlarım kırçıllı olur. Karar veremedim. Duşa giresiye kadar bunlar, yani şu biberiye suyu kafamda beklesin. Bu da az kalmış zaten. Bir kere daha kullanırım herhalde. Saç maskem var mı bakayım bir. Yok, bitirmişim hepsini. <laughs> Bayağı iyi kullanıyorum.
Bende şey var, hem evim düzgün olacak hem kendim düzgün olacağım. Bir de şimdi diyete de başladım ya, bakımı da aksatmak istemiyorum. Biberiyenin kokusunu da hiç sevmiyorum arkadaşlar ben. Bu da böyle beklesin. Ben de oradan şu tırnağımdan ojelerimi çıkartayım. Böyle olduk. Arkadaşlar duşumu aldım. Bakımlarımı yaptım. Şu an o kadar iyi hissediyorum ki kendimi anlatamam. Hem saç bakımımı yaptım hem cilt bakımımı yaptım. Yalnız cilt bakımında hiç hoşlanmadığım bir şey şu oldu. Ben Flormar'dan bir rimel buldum. Almışım geçen seneden. Dedim onu kullanayım. O da günlerce makyaj temizleyici kullansam bile çıkmıyor. Yüzüme neler sürdüm sizden sonra da. Ama yine de anlayacağınız aynı şekilde ne onun ismi <laughs> kaldı göz altlarım. Ama onun dışında cildim yumuşacık oldu. Görünüyor mu bilmiyorum ama. Şimdi oturma odasından İlhan bir peçete getirmiş, bir de su bardağı getirmiş. Onu almaya diye <laughs> geldim. Hem de şuraya ben uzandığımda örtü örtmüştüm üstüme üşüdüm diye. Onu da bir katlayayım, şuraya koyayım. Sonra artık saat kaç oldu saatten de haberim yok. Ya yatarım ya televizyon izlerim. Öyle bir şeyler yaparım. Burayı da topladım. Dediğim gibi bir su bardağı, bir de peçete, bir de şunlar dağınıktı. Artık şey yapıyorum. Gece evi toplamadan yatmıyorum. Sabah düzgün bir evle karşılaşmak için. Sabahları da çok fazla dağıtmamaya çalışıyorum. Özellikle ne giyeceksem o gün onu akşamdan planlıyorum ve o şekilde giyiniyorum. Bu şekilde dağıtmamış da oluyorum. Vallahi bayağı yoruldum ve acayip susadım. Gideyim bir su içeyim. Bayağı bayağı suya ihtiyacı var vücudumun şu an.
Selamlar. Ben bugün kahvaltımı yaptım. Ondan sonra
Ortalığı toparladım, giyindim, hazırlandım. Şimdi işe geçeceğim. Kargolarım gelmiş, size onları göstereyim. Böyle 2 adet kargom var bu şekilde. Bakalım açalım. İçinde serumlarım ve galiba şu sirkeden var yine. İkincisi 1 TL kampanyası vardı. Evi hala toplu tutuyorum bu arada. Bugün de çok şükür dağılmadık. Şöyle. İçini çok merak ettim. Ben aldığımda cam şişeydi. Geçen annemler almış, onlara plastik şişe gelmiş. Plastik mi cam mı? Merak ediyorum. Evet, plastik şişe gelmiş. Değişik. Bakalım inşallah orijinaldir, yani sahte falan değildir. Şöyle cam şişe de daha iyiydi ama yapacak bir şey yok. Bakayım. Bu renklerini ilk defa aldım bu arada. İnanın ne işe yaradıklarını şu an hiç hatırlamıyorum. Benim en memnun kaldığım serisi bu mavi olandı. Şöyle göstereyim. Sanki cam şişedeyken bu kadar cırt bir mavisi yoktu. Neyse, hayırlısı olsun. Şöyle bir de yeşilini aldım. Bunda da sirke var galiba. Sabah kargocuya uyandım zaten. Ona kalktım anlayacağınız. Ay, tersten açmışım. Şöyle geliyor kargosu bunun köpüğün içinde. Şöyle iki tane yine sirke aldım. Vallahi seviyorum bunu. Bayağı da iştah kesiyor bence. Bir de çok su içiriyor. Su içince zaten insan acıkmıyor. Hemen kargolarımı da topluyorum ve ben nereye gidiyorum? İşe. Bugün erken geleceğim. Geç gidip erken geleceğim. O yüzden rahatım. Şimdi kahverengi falan giyindim bugün. Ondan sonra kahverengi çantamı aldım. Kahverengi botlarım var, onları giyeceğim. Çantamın içini değiştirmem lazım. Hızlı bir şekilde yapayım. Ondan sonra son halimi size göstereyim ve videoyu artık kapatayım. Normalde bunları giymeyecektim ama bunları gördüm. Bu sene hiç giymedim. Bunlar deri botlarım. Gerçekten çok rahatlar ve kaliteliler. O yüzden bunları giymek istedim. Diğer giyeceğim de şuydu. Şöyle bunları da yeni aldım biliyorsunuz. Bu da çok rahat ama sanki bu daha güzel olacak. Ben bunları giyeceğim. Hep aynı tarz giyinmekten sıkıldım çünkü. O yüzden bunu giyeyim. Altları da temizmiş. Bir de dediğim gibi çantamdan sadece diğer çantamdan cüzdanımı alacağım. Bir de ruj alırım. O kadar.
Bu cüzdan buraya sığıyor muydu? Sığıyormuş. Tamamdır. Sıkıntı yok. Şuradan ruj da alayım şöyle. Bunu da şuraya atayım. Lazım olur diye. Burada da kalemlerim mi var? Aa, kulaklığımı da almam lazım. Unutmadan onu da alayım. Ay, bir de çatal çıktı. Yanımda diyet yaptığım için yemek götürüyorum. Dün çatalım poşetime yağ akmış. Poşeti attım orada. Ondan sonra şöyle yapalım. Kalemleri montumun cebine koydum. Ay nasıl düştü. Tamamdır. Evet. Çatalı mutfağa götüreyim. Millet işe gidip çalışıp yorulur. Ben evden çıkmadan yoruluyorum. Bir de bugün robotu çalıştıracağım. Ben gelesi kadar o da onları aman evi halletsin. Ay. Dün öğrencim çikolata verdi. <laughs> Diyette olduğum için yemedim. Şöyle şuraya koyayım da. Sonra bir gün inşallah yerim onu yani. <laughs> Çok aklımda kaldı çünkü. Neyse, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu videoda böyle oldu. Temizliksiz. Her zaman temizlik yapmıyorum. Zaten evim derli toplu maşallah diyeyim şöyle. Şimdi evden inşallah hızlı bir şekilde çıkacağım. Telefonumu da cebime atayım. Anahtarımı unutmayayım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.